Tepsi yalan gidiyor ha.
Lan beni çek de bir daha göremeyeyim.
Çekiyorum Çoko. Nereye gidiyorsun ha?
Geçen içeriden alsana şeyi. Kapının ağzına dikileceğim lan.
Sen de çekelim dur.
Amcaoğlu nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Ha, dolanıyoruz.
Zıkkıday. Öpüşelim ikimiz. Hey.
Mustafa bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Sağ olasın. Çek çek.
Çekiyorum ya. Herkesi çekelim de bir dahaki bayram bakarız kim var kim yok. Nazım dayı. Gel hele. Şşt. Gel hele. Mafiz. Mafiz.
Öyle yemeğine sen de
Çekiyorum enişte. Çıkanı çekiyorum hiç acımıyor.
Güzelim kızımızı bir.
Çok karizmatiksin. Abucoğlu.
Çek çek.
Çekiyorum Abucoğlu.
Beni boş ver.
Tamam Abucoğlu, çektim seni.
Ya. Geliyor İsmail getiriyor. Dur ben bağırayım.
Sultanım.